Felekte hasılı insan isen bir canı incitme. Günahkar olma, fahri alem-i zişanı incitme. Bir canı incitmenin fahri alem-i zişanı inciteceğini Alvarlı Efe Hazretleri kelamıyla ve kalemiyle böyle duyuruyor bizlere. İncinmemenin ve incitmemenin değer bulduğu en mühim zamanlara yolculuğa Bismillah dedik. Bu yolculukta ilk olarak Recep ayı karşılıyor bizleri. Şu anda idrak ediyor olduğumuz o rahmet iklimindeyiz. Bu yolculuğu öyle bir değerlendirelim ki gönüllerimiz işlediğimiz amellerle esenlik bulsun. Bizlere kul oluşumuzu hatırlatsın. Bizleri tevbeye yöneltsin, yöneltsin ki bu yolculuğa tertemiz başlayabilmemize vesile olsun. Bu ayda ilk olarak Regaib Kandili ile Rabbimize, Resulüne ve onların bizlere haber verdiklerine rağbet etmemize vesile olacak. Ardından Miraç Kandili ile gönül kandillerimiz yanacak. Kulluğumuzun gerektirdiklerini hatırlatıp yüreklerimizi eşsiz manevi iklimlere, rahmet iklimine yolculuğunda yoldaş olacak. Önce Recep, sonra Şaban ve en sonunda içerisinde bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesini barındıran Ramazan ayı ile gönül dünyamız şenlenecek, yüreklerimiz tertemiz bir yolculuğun ardından Rabbine kulluğunun farkına varmış bir şekilde Rabbine olan sadakat ve teslimiyetini tazeleyecektir. Kıymetli dostlar, yüreklerimizi kaplamış paslardan kurtarabilmek için bu rahmet iklimini ve bu yolculuğu sonuna kadar götürebilenlerden olmamız lazım. Bu ana kadar işlediğimiz tüm hatalardan yüz çevirip Rabbimize kulluğumuzu bir kez daha kendimize hatırlatabilmemiz lazım. Ben büyük hatalar yaptım, ben büyük günahlar işledim, ben çıkmaz sokaklara girdim deyip şeytanın eline koz vermek yerine Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin ayeti celilesi gereğince Rabbimizin sonsuz rahmetine gönüllerimizi açmamız gerekiyor.
Bizleri Rabbimiz incinen ve inciten değil, kalplerin ihya ve imarında hadim eylesin. Meramımızı Hayrul Beşer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu duasıyla noktalayalım. Allah'ım Recep ve Şaban'ı bizim için mübarek kıl ve bizleri Ramazan'a ulaştır. Bu vesileyle gönül dünyamızı saran, bizleri eşsiz manevi iklimlerde tevbeye yönlendiren Regaib kandilimizi Rabbimizden hayırlara vesile kılmasını niyaz ediyorum.